Merhaba herkese. Apotemi Fonksiyonlar Maraton testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Test 8'de kalmıştık. Birinci soruya baktığımız zaman reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu her x y reel sayısı için çarpımı toplama dönüştüren bir fonksiyonmuş. Fx üssü 9'un fx türünden eşiti sorulmuş. Fx üssü 9 x üssü 99 x çarpı x çarpı x şeklinde yazılabilir üslü ifadeler bilgisine göre, ki burada 99 tane de x vardır. Böylelikle de verilen kurala göre çarpımı toplam şeklinde dönüştürebiliyorsak fx üssü 99 için fx çarpı x çarpı x yazdıktan sonra bunların her birinin toplam şeklinde yazılabileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki 99 tane x varsa burada da 99 tane fx şeklinde toplam olacaktır. Bunu da kısaca 99 çarpı fx olarak ifade edebiliriz. Böylelikle de cevabımız C şıkkı olur. İkinci örneğimizde x birden büyük bir tam sayı olmak üzere x'in kendisinden farklı en büyük böleni şeklinde gösterilecekmiş. X burada da belirtildiği gibi bu kümenin elemanlarından herhangi biri. Fx'in kuralı ise eğer x'in kendisinden başka veya farklı en büyük böleni eğer 5'ten küçük ise 1, yine x'in kendisinden farklı en büyük böleni eğer 5 veya 5'ten büyük ise de eksi 1 şeklinde tanımlı olmuş. Buna göre buradaki toplam kaçtır diye sorulmuş. Burada ben önce çiftlerle başlayacağım. Mesela en küçük çiftle başlayacak olursak f10. Şimdi burada x yerine yazacağımız değer 10. 10'un kendisinden farklı en büyük böleni 5'tir. Böylelikle de 5'e eşit olduğundan şu anda fonksiyonun aldığı değer eksi 1'dir. Eğer f10 kendisinden farklı en büyük ortak böleni 5 ise sonuç eksi 1 eşit olacağı için f12 için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Neden dersek, hatta şuraya yazalım. 12'nin kendisinden farklı en büyük ortak böleni yarısı olan 6'dır. Yani 5'ten büyük olup fonksiyon aldığı değer eksi 1'dir. O zaman f14 için de aynı şeyi söyleyebiliriz. 7'den dolayı f16, f18 ve son olarak da f20 için de aynı şeyi söylemek mümkündür. Bunların her biri eksi 1 eşit olacaktır. Burada elde ettiğimiz eksi 1'ler kaç tane baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olduğundan Burada toplamın eksi 6 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geriye neler kaldı bu aralıkta? Ona bakarsak tekler kaldı. Çiftlerin her birini bulduk. Ancak burada geri kalan teklerden asal olanları ayrı inceleyeceğim. Nedenini şimdi anlatalım. Mesela F11. 11 asal, kendisinden farklı en büyük ortak böleni 1'dir. 1 de 5'ten küçük olduğu için fonksiyon aldığı değer 1'dir. Yani F11 1'miş. O zaman aynı mantıkla F13'ün yine 1 olduğunu. F15'e atlayacağım. 15 asal olmadığı için 17 ve F19'un da yine 1'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Buradan elde ettiğim toplamda 4 olur. Şimdi burada tek incelemediğim değer 15'in görüntüsü oldu. Onu da ayrıca hemen inceleyelim. 15'in kendisinden farklı en büyük ortak böleni 2'ye bölünmediği için 3'e bölersek 5'tir. 5 de 5'e eşit olduğu için fonksiyon aldığı değer eksi 1'dir. Buradan elde ettiğimiz değer de eksi 1. Burada bulunan değerlerin her birini toplarsak cevabında eksi 3 olduğunu bulmuş oluruz. Üçüncü örneğimizde x ve y gerçel sayılar olmak üzere fonksiyonun kuralı 2x iken x kare artı y kare küçük eşit 5 bölgesinde alabileceği en küçük değer sorulmuş. Şimdi o zaman bu bölgede alabileceği en küçük değeri bulmak istiyorsak ortak çözüm yapabiliriz. Ancak ben olsam önce bir grafik çizim yaparım. X kare artı y kare küçük eşit 5 bir bölge ve nasıl bir bölge dersek bu merkezi orijin ve yarıçapı karekök 5 birim olan çember ve çemberin iç bölgesidir. Hemen onun çizimini yapalım. Çizimde de gördüğünüz gibi merkezi orijin ve yarıçapı karekök 5 birim olan çember ve iç bölgesini aldığımız zaman burada alınan herhangi bir nokta buradaki eşitsizliği sağlayacaktır. Çember üzerinde de olabilir, içinde de olabilir. Şimdi bizim fonksiyonumuzun kuralı fx eşittir 2x'ti. Bunu da grafik olarak gösterelim. Fx eşittir 2x doğrusal bir fonksiyondur. Sabit terim olmadığı için orijinden geçen doğrusal bir fonksiyon diyebiliriz. Şöyle kabaca fx'in grafiğini de çizmiş olduk. Şimdi ikisinin kesişim bölgesine baktığımız zaman şu belirttiğimiz noktadan başlar, bu belirttiğimiz noktada biter. Yani ikisinin kesişimi bu noktalardan oluşur. Bizden istenen bu noktalardan hangisinden elde edilen değer en küçüktür. O da hatta A noktası ve B noktası diyelim. A noktasında elde edilen değerin en az, B noktasında elde edilen değerin de en fazla olduğunu söyleyebiliriz. O zaman biz A'yı bulmak için, A'nın görüntüsünü bulmak için veya ordinatını bulmak için apsisini bulmalıyız. Hemen burada cebirsel işlemlere artık başlayabiliriz. Y yerine isterseniz önce 2x yazalım.
Tabi direkt bunu bulmak istiyorsanız x yerine y bölü 2 de yazılabilir. Ancak biz tersten yapalım. Y yerine 2x yazdık. İşlemleri devam ettirirsek 4x kareden 5x kare küçük eşit 5'i, x'in karesi küçük eşit 1'i, karekökünü alırsak mutlak değerden dolayı x değerleri 1 ile eksi 1 arasındadır diyebiliriz. Burada farklı şeyler öğrenelim diye işi uzatıyorum ben. Tabii ki hani burada ortak olan noktalar vardı. Bu noktaların apsislerinin eksi 1'de başladığını ve 1'de bittiğini de görmüş olduk. Yani A noktasının apsisinin eksi 1, B noktasının apsisinde 1 olduğunu gördük. Tabii ki alabileceği en küçük değer sorulduğu için biz y değerini almalıyız. Yani bizden istenen aslında f eksi 1'miş. F eksi 1 de buradan eksi 2 olur. İşte bölgesini alabileceğim en küçük değer hangi x değeri için olur deseydi cevabımız eksi 1 olacaktı. Dördüncü örneğimizde bir denklem var. Mutlak değerli bir denklem. Denklemin çözüm kümesinin en az bir elemanın olduğu bilindiğine göre m'nin kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. Şimdi siz diyebilirsiniz ki fonksiyonlar konusu içerisinde böyle mutlak değerli denklemin ne işi var? Bunu biz fonksiyon yardımıyla da çözebiliriz. Ondan bahsedeceğiz. Şimdi sol taraf bir fonksiyon, sağ taraf farklı bir fonksiyon olsun. Hatta sol tarafa fx, sağ tarafa da gx diyelim. Fx, x, hatta buraya da yazalım. Fx, x artı 5'in mutlak değeri eksi x eksi 3'ün mutlak değeri. Bu şekildeki bir fonksiyonun grafiği şeklinde veya şeklinde olacaktır. Yani z şeklinde olur. Buradaki kırılmalar fonksiyonun kritik noktalarıdır. Kritik noktaları. Hatta bu kırılmaların apsisleri eksi 5 ve fonksiyonun kuralına göre 3'tür diyebiliriz. Tabii ki burada ne yapacağız? Önce ondan bahsedelim. Fx'i ve gx'i belirledik. Fx'in ve gx'in grafiklerini çizip bunların en az bir noktada kesişmesini sağlayacak şekilde m değerini ayarlamaya çalışacağız. Yani bu soruda grafikten yardım alacağız. Fx'in grafiğini çizmek için gerekli olan bilgileri verdik. Şimdi bunu çizmeye çalışalım. Kritik noktalardan ilk olan eksi 5'in görüntüsünü bulalım. F eksi 5 0 eksi eksi 8'in mutlak değerinden eksi 8. Şimdi diğer kritik nokta olan 3'ün görüntüsünü bulacak olursak 8'in mutlak değeri eksi 0'dan 8. Bu bulunan değerleri grafiğimizde koordinat eksenlerinde yerine yazalım. Koordinat düzleminde belirttikten sonra artık bunu ezberden de yapabiliriz veya deneyimlerimizden biz bunu söylüyoruz. 3'ten büyük değerler verdiğiniz zaman fonksiyonun hep 8 olduğunu görebilirsiniz. Eksi 5'ten küçük değerler verdiğiniz zaman fonksiyonun hep eksi 8 olduğunu görürsünüz. Bu aralıktaki değerler için doğrusal bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz.
Böylelikle de deneyimlerimizden fx'in grafiğini çizmiş oluruz. Çizdikten sonra geriye gx kalır. Şimdi gelelim diğer kısma. Gx eşittir m. Buradaki m bir reel sayı değeri. Gx eşittir m'nin grafiği de x eksenine paralel olan bir doğru olacaktır. Mesela burada m değeri 9 olduğunu düşünecek olursak gx eşittir 9'un grafiği y ekseninde 9'dan geçen y eksenine dik ve x eksenine paralel olan bir doğrudur. Şimdi eğer m 9 ise dikkat edilirse buradaki belirttiğimiz fx ile gx'in ortak bir noktası yoktur. Yani bu durumda üstteki denklemin çözüm kümesi boş kümedir. 9 olduğu zaman. Ancak bizden istenen durum en az bir elemanlı olsun. Yani çözüm kümesinde en az bir eleman olacağına göre bu m değeri 9 değil 8 olursa burada sonsuz tane ortak nokta olacağı için çözüm kümesi sonsuz elemandan oluşur. 8'den küçük değerler için birazcık daha aşağı inerseniz artık çözüm kümesinin bir elemanlı olduğunu, hatta 8'den eksi 8'e kadarki değerlerde bir elemanlı, eksi 8 için m değeri eksi 8 olduğunda yine sonsuz tane noktadan oluştuğu için sonsuz elemanlı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak 8'den büyük ve eksi 8'den küçük olan m değerlerinde çözüm kümesi boş kümedir. M'nin kaç farklı tam sayı değeri vardır dersek şu anda m değerleri en az eksi 8, en fazla da 8 olur. Buradaki tam sayı değerleri de 8, 8, 16, bir de 0 için 17 tanedir diyebiliriz. Beşinci sorumuzda grafik sorusu. Fonksiyonun kuralı verilmiş. Grafik aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Ben cevap şıklarından gitmeyeceğim. Farklı şeyler öğrenelim diye grafiğini kendim çizmeye çalışacağım. Baktığımız zaman mutlak değerimiz var. Logaritma fonksiyonumuz var. Tabii ki bu da bizim tanım kümelerimizi değiştirecek. Logaritmaya göre, logaritmanın tanım kümesine göre x yerine yazabileceğimiz değerler sıfırdan büyük olmak zorundadır. Hemen buraya not düşelim. Logaritma tanımına göre x sıfırdan büyük olmak zorundadır. Bir de mutlak değerimiz var. Mutlak değerin içini sıfır yapan değeri isterseniz bulalım. Ln x eğer sıfır eşitse e üssü sıfırdan dolayı x 1'dir. Bu da bizim kritik noktamız. Kritik noktamız. Çünkü x yerine 1 yazarsak mutlak değerin içi 0 olur. Ve aynı zamanda paydayı 0 yapacağı için fonksiyon tanımsız olur. Yani x hiçbir zaman bir değeri alamaz. Şu anda baktığımız zaman fonksiyonun tanım kümesi 0 virgül sonsuz aralığı eksi 1'dir diyebiliriz. Bu bilgiden mesela cevap şıklarından eleme yaparsak C şıkkı kesinlikle olamaz. Onun dışındaki şıkların olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi tabii biz çizimimizi kendimiz yapacağız. Burada kritik noktamız aslında bizim 1. 0 ile 1 arasında ve 1'den sonra fonksiyonun alacağı kuralı bulmaya çalışalım. Biraz şöyle kaydıracağım.
Şimdi x değerleri birden büyük olsun. X değerleri birden büyük iken mutlak değer veya şöyle yapalım. Ln x sıfırdan büyüktür. Diyeceksiniz ki bunu nereden biliyoruz? Ln x tam 1 için 0 ve tabanı e birden büyük. Birden büyük olduğu için buradaki logaritma fonksiyonu artan bir fonksiyondur. Tabanı birden büyük değil de 0 ile 1 arasında bir değer olsaydı. Mesela 1 bölü e, 1 bölü 2, 1 bölü 3, 2 bölü 5 gibi değerler olsaydı o zaman azalan bir fonksiyon olacağı için 1 için 0 oluyorsa birden büyük değerler için 0'dan küçük olması gerekecekti. Artan bir fonksiyon 1 için 0 ise birden büyük değerler için de ln x sıfırdan büyüktür <clears throat> diyebiliriz. Ln x sıfırdan büyük ise mutlak değer ln x kendisine eşit olur. Ve bu durumda fx hatırlarsanız 1 artı ln x bölü ln x'in mutlak değeri. Burada ln x'lerin sadeleştirmesiyle 1 elde edilip 1 artı 1'den 2'yi bulmuş oluruz. O zaman x birden büyük olduğu zaman fonksiyonun alacağı değer 2'ymiş. Doğrusal bir fonksiyon. Baktığımız zaman cevap şıklarına A şıkkı olmaz, B şıkkı olabilir, C şıkkı olabilir, D şıkkı olabilir, E şıkkı da olabilir. Zaten biz C şıkkını en başta elemiştik. Şu anda olamayacak bir tane daha şık var. O da A şıkkı. Gelin diğer kısmı x değerleri birden küçük iken ki bu durumda sıfırdan da büyük olmak zorunda. Artık ln x sıfırdan küçük olup bunun mutlak değeri de eksi ln x eşittir. Hemen fonksiyonun kuralını bulmaya çalışalım. Ln x'in mutlak değeri eksi ln x'e eşitse sadeleştirmeden eksi 1'i ve 1 ile topladığımız zaman da 0'ı bulmuş oluruz. Demek ki fonksiyonumuz burada 0 olarak tanımlı olacak. Şimdi baktığımız zaman E şıkkında 0 ile 1 arasında fonksiyon aldığı değer 1. D şıkkında eğimi kaç? 2 olan bir doğru. Bu da değil. Geriye sadece B şıkkı kaldığını söyleyebiliriz. Tabii biz bu bilgilerden kendimiz de aslında çizebilirdik. Kendimiz çizmek istersek ne yapmalıydık? Hemen onu bir belirtelim. Kritik noktamız 1'di. X eşittir 1 doğrusunu çizelim. Orijinimiz sol tarafta çizmeyeceğiz. Sağ tarafta çizeceğiz. Çünkü x'in sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. Birden büyük olunca fonksiyon aldığı değer 2 idi. 1 için zaten tanımsızdı. O zaman 1 virgül 2 noktasını belirttikten sonra x eşittir 1 doğrusunun sağ tarafında fx eşittir 2'nin grafiğini çizdik. Şimdi gelelim 0 ile 1 arasında fonksiyon aldığı değer 0'dı. Ancak 1 için yine tanımsız, 0 için yine tanımsız olacağı için buradaki doğru parçasının uç noktaları dahil olmayacaktır diyebiliriz. Fx'in grafiğini kendimiz de çizebiliriz. Cevabımız ne oldu dersek cevabımız da B şıkkıdır.
Testimizin son sorusuna gelmiş bulunmaktayız. Fonksiyonumuzun grafiği verilmiş. Tanım aralığı eksi 6 6 kapalı aralığı ve bu denklemi sağlayan x değerleri kaç tanedir diye sorulmuş. Hemen biz burada mutlak değerli denklemler bilgisinden eğer bu mutlak değer ifadesi 1 eşitse içindeki ifade ya 1 ya da eksi 1'dir diyerek yolları ikiye ayıralım. Şöyle biraz aşağı kaydıracağım. Mutlak değerin içindeki mutlak değer fx eksi 1'in 1 eksi 1'dir. Veya mutlak değer fx eksi 1 eksi 1 eşittir eksi 1'dir. Mutlak değerin içindeki ifadeyi 1'e ve eksi 1 eşitledik. Burada yine mutlak değerli bir denklemimiz var. Ancak öncesinde mutlak değeri yalnız bırakmalıyız. Fx eksi 1'in mutlak değeri buradan 2'ye. Sağ tarafta ise fx eksi 1'in mutlak değeri 0'a. Burada tabii ki mutlak değerli denklemler tekrar elde edildiği için yollar ikiye ayrılacak. Fx eksi 1 mutlak değeri eğer 2 eşitse içindeki ifade 2 ya da eksi 2'dir. 2 eşitse fx burada 3 veya fx eksi 1'dir. 0 eşit olduğu durumda 0 olması için mutlak değerin içindeki ifadenin sadece 0 olması yeterlidir. Buradan da fx'in 1 olduğunu bulmuş oluruz. Şu anda bu denklemi sağlayan 3 tane eşitlik var. Ancak bizden istenen bu eşitlikleri sağlayan x değerleri. Şimdi bunu nasıl buluruz dersek fx eşittir 3. Benzer bir soru mutlak değerli denklemli bir sorumuz vardı. Orada da yapmıştık. Fx eşittir 3 doğrusunu çizerseniz grafikte, hatta yapalım. Bunu ayrı bir fonksiyon olarak düşünürsek, bu da gx eşittir 3 doğrusu olsun. Fx ile gx'in kesişimini bulmaya çalışacağız. Burada yapacağımız işlem y eşittir 3 doğrusunu çizmek olacak. Y ekseninde 3'ü buldum ve buradan x eksenine paralel olan bir doğru çizerseniz bu paralel olan doğru fx'i iki noktada kestiği için veya keseceği için fx eşittir 3 denkleminin şu eşitliğin aslında çözüm kümesinin iki elemanlı olduğunu söyleyebiliriz. Peki bunlar nelerdir dersek, mesela bir tanesi eksi 2 ile 0 arasında olan bir değer. Diğer x değeri nedir dersek ki onları bilmiyoruz. Eksi 3 ile eksi 2 arasında olan bir değerdir diyebiliriz. Ancak bunların ne olduğu bizim için önemli değil. Sayısı önemli olduğu için iki tane buradan kök vardır diyebiliriz. Buradan iki tane elde ettik. Aynı şekilde diğerlerinde de benzer işlemleri yapacağım. O yüzden birazcık daha hızlı yapabiliriz. Fx eşittir eksi 1, y eşittir eksi 1 doğrusunu çizelim. Y ekseninde eksi 1'i kabaca bulduktan sonra buradan yatay bir doğru çizdik. Ve fx'i 1, 2, 3, 4 noktada kestiğini gördük.
Burada da 4 tane kök olduğunu söyleyebiliriz. Yine benzer bir şekilde fx eşittir 1 dediği için y ekseninde 1'i kabaca bulalım. 2'den küçük olan bir değer ve burada yatay bir doğru çizersek fonksiyonu 1, 2, 3, 4, 5 noktada kestiğini ve böylelikle de 5 tane x değeri olduğunu söyleyebiliriz. Kaç tane x değeri vardır dediği için 4, 5 ve 2'yi topladığımız zaman cevabında B şıkkı olduğunu bulmuş oluruz. Test 8'in çözümlerini yaptık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.